Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda yeni hafta açıldı ancak güne polis merkezi baskını ve şehitlerimizin acı haberleriyle uyandık. Milletimizin başı sağ olsun diyerek gündemi açmak istiyorum. Artık huzurlu bir sabah gerçekten gözümüzü açmak resmen haram oldu bize. Gündemi her açtığımızda içimiz kararıyor, yıpranıyoruz, üzülüyoruz. Elimizden de bir şey gelmiyor. Bir vatandaş olarak ben ülkemin gidişatına, gidişine gerçekten derinden üzülüyorum, üzüntü duyuyorum. Hele ki Türkiye'nin çok büyük bir potansiyele sahip olduğunu hatırladığımda, yani biz bu potansiyeli bariz bir şekilde değerlendiremediğimizi hatırladığımda daha da üzülüyorum. Öyle ki bu resmen Bill Gates'in McDonald's'ta kasiyerlik yapması gibi bir şey. Yani elimizdeki değerler heba olup gidiyor. İç piyasa gündeme baktığımda bunların dışında CHP il başkanlığı konuları ve bunun etrafında yaşanan gündemler, bunların da piyasaya etkileri var. İşin siyasi tarafına hiç girmek istemem elbette. Zira ben ekonomi anlatıyorum. Benim bildiğim, benim bilgili olduğum alan bu taraf. Ama bu çekişmelerin memlekete, millete, devlete zarar verdiği de çok açık ortada. Global tarafa baktığımızda global tarafta piyasalar hareketli, piyasalar hareketlenmeye başladı. ABD tarafında vadeli piyasada alıcılı giden bir piyasa şartları var. Altın tarafında, gümüş tarafında güçlü trend yapıları var. Özellikle altında vurguladığım hareket yapılarının meyvelerini yatırımcılar toplamaya başladı. Haber akışı anlamında globalde tam bir veri haftası içerisine de girdik. 2 gün sonra Amerikan üretici enflasyon verileri gelecek. Hemen arkasından tüketici enflasyon verileri gelecek Perşembe günü. Ve bu noktada gelen son verilere baktığımızda StanChart mesela ABD tarafında son gelen istihdam verileri sonrasında Amerika'nın Fed'in 50 baz puanlık bir faiz indirimi yapması yönünde beklentilerini paylaştılar. Yani 50 baz puanlık indirime bir zemin hazırlandığı yönünde fikirlerini beyan ettiler. Tabi buna ilave olarak 3 gün sonra gelecek olan ABD enflasyon verilerinde de beklentinin bir tık üstünde gelirse %2.9 bekleniyor enflasyon. %2.7 idi bir önceki enflasyon verisi ki bu veride de yine beklentinin bir tık üstünde bir veri görürsek, %3 görürsek mesela 50 baz puan piyasalara hayırlı olsun deriz ki öncelikle piyasaları karıştıran bir veri de olacağını düşünürüz. En azından nacizane benim fikrim bu yönde olur. Piyasaları bir karıştırırlar. Çünkü ilk başta bakıldığında panik alış, panik satış yapanlar hızlı bir satış içerisine girişebilirler. İlk bakışta görünen bu olur ama ikinci bakışta bakıldığında bunun daha fazla faiz indirimine yol açacağı beklentileriyle piyasalar daha fazla alıcı bulmaya başlar bu sefer. Yani volatilitenin artması, çok hızlı hareketler görmemiz önümüzdeki 3 günlük zaman dilimi içerisinde çok olağan olacak. Yani çarşamba ve sonrası itibariyle. Ondan sonra da FED faiz kararı gündemlerimizde olacak tamamen ve bu trendleri takip edeceğiz. Altın tarafını burada soracak olursanız bu örgü içerisinde zaten geri vitessiz bir şekilde yükseliş beklediğim ürün de altın. Hani Trump geldikten sonra altında benim beklentilerim neydi? Trump bir şekilde tarifelerle enflasyonu tetikler. Yatırımcıların tahvillerden kaçışıyla birlikte altın alıcı bulmaya başlar. Ülkelerin yaşayacağı stratejik problemler ve gerilimler içerisinde altın yine alıcılar bulur ve Fed'in faiz indirimi noktasında yapacağı hamleler içerisinde altın yine yükseliş bulur derken bu temel haber akışlarının her biri gerçekleşirken altın da bu haberlere yükselişte tepkiler vermeye başladı ki teknik tarafta da görünen önemli hareketler vardı. Birazdan grafiklere geçtiğimizde onları da konuşacağız ve tüm piyasalarda neredeyiz hepsinden ayrı ayrı bahsedeceğiz dostlar. Ve grafiklere geçmeden önce bot yorumlara karşı destek veren takipçilere yürekten teşekkür etmek istiyorum. Video altında sizin yaptığınız yorum ve beğeniler onlara gerçekten kalkan oluyor. Video altına girip bakarsanız zaten bolca bir miktarda bot yorumların bizi resmen istila ettiğini göreceksiniz. Hem YouTube'la bizi karşı karşıya getiriyorlar hem de potansiyel olarak vatandaşı dolandırmaya gayret ediyorlar. Bunlara karşı da dikkatli olun dostlar. Öncelikle altının güncel görünümüne baktığımızda altın teknik olarak da anlattığım bu flama yapısında kırılımı getirdikten sonra hızla yukarıya doğru giden trendi net bir şekilde gösterdi. Bakın size şundan da bahsettim. Altın yükselebilir ama ben kısa vadeli dönem içerisinde hızla yükselen bir altın görebileceğimizden bahsettim ki altın hantal bir üründür. Öyle kısa vadeli zaman dilimi içerisinde hızlı hareketler göstermez ama bu hareketleri altında görmeye başladık. ABD tarafında tahvilden, Amerika'dan, Trump'tan korkan, çekinenler altına doğru bir yığılma göstermeye devam ediyor. Güvenli liman talebinde bir numara dünyada altın olmuş durumda ve bunun bir sürü elbette türevi de var. Bunlardan biri darphane altındı, bunlardan biri Amerikan borsa tarafında GLD kodlu bir ETF fonuydu ya da kaldıraçlı bir şekilde fon alımı yapılabilen, altın fonu alımı yapılabilen ürünler de vardı ki bunlardan dönem dönemde bahsediyorum. Şimdi güncel olarak biraz daha yakından altının hareketine baktığımızda ons altın 3494 bölgesini kırdıktan sonra ben direnç çizmeden yukarıya doğru giden akışı izleyeceğimden bahsettim. Nereye kadar götürürse oraya kadar altını izlemeye devam edeceğiz. Ve hali hazırda altın için yeni bir destek alanı da oluşmuş durumda değil. Altın bariz bir hafta 10 günlük zaman diliminde hızlı bir yükselen akışı göstermeye başladı. Son alım yapanlar, son değerlendirme yapanlar altında ciddi karlılıklara da ulaştı. Ve gerçekten iç piyasa adına söyleyeyim özellikle en iyi parayı kazandığınız yer, en risksiz bir şekilde kazandığınız yer yine döndü dolaştı altın oldu. Ki Borsa İstanbul belli miktarda kazanımlar verdi. Siyasi olaylar, faktörler nedeniyle Borsa İstanbul yine geri çekildi ki buradaki bu fikrimi zaten açıkça anlattım. Borsa İstanbul bir yükseliş alanı yakalayabilir ama ben siyasi faktörler nedeniyle burada bir değerlendirme yapmak istemiyorum, yapmayacağım. Altın almak bana göre daha mantıklı bir seçenek, bir senaryodur dedim ki ben borsadan çıktığımdan beri borsa dolar bazında para kazandırmadı, altın dolar bazında iyi para kazandırdı ki aradan ciddi bir zaman da geçti. Neyse biz gram altının güncel görünümüne baktığımızda 4500'lü seviyelerde bulunan bu eşik alanı geçtikten sonra yine bakın destek ya da direnç çizmediğim kocaman bir alandan bahsediyordum ki bu boşluk alanda 4500 sonrasında 4850'ye tırmanacağından nacizane fikrimce bahsettim.
Buradaki boşluk alan itibariyle %7, %8'lik bir alandan bahsediyoruz. Burada 4850 seviyesinin üstüne yerleştikten sonra bir sonraki trendde de 6450 TL seviyelerine gidebileceğinden bahsettim ki ben altında bu yükseliş trendini takip eden, portföyünde de altını tutan yatırımcılar tarafında olmaya devam edeceğim. Yani bugün geldiğimiz nokta itibariyle artık buradan altın alınır desem mesela sıkı takipçiler bıyık altından gülmeye başlar. Çünkü çok iyi maliyetlerden altın alma değerlendirme imkanı buldu insanlar. Bu nokta itibariyle buradan da altın alınır demek biraz riskli bir yorum oluyor elbette. Çünkü ciddi bir yol kat etti ama birçok takipçi de der ki madem ki hedefin 5000'ler 6000'ler buradan niye alınmasın dendiğinde onlara da bir şey diyemem tabii ki. Her şekilde gram altın alınır ama kademeli olarak eğer bir düşen akış gösterirse, kısa vadede bir düşen akış görülürse kademeli olarak toplamak daha mantıklı bir seçenek olur en azından. Çünkü ciddi bir yol kat ettikten sonra aynı cümleleri kurmak çok mantıklı değil. Burada yatay gittiği dönem içerisinde kaç defa gram altın her seviyeden alınır, her seviyeden değerlendirilir. Fikrimden bahsettim. Ons altın tarafında pahalılık sinyali olarak addedebileceğim bir sinyal durumu da gelmiş durumda değil. Altın hala pahalı görünmüyor. Onu da söylemek isterim. İndikatörlerde benim en azından gördüğüm bu. Bakın darphane altın ekstra fiyatlama yaptı. Bugün gram altın %1 yaparken darphane altın %4 yaptı. Bunun nedeni de daha önce de bahsettiğim gibi Borsa İstanbul'da geri çekilmeler olduğunda yatırımcılar valör beklememek için, yani parasını dışarıya çıkartmayı beklememek için direkt olarak darphane altın alımı yapıyor. Fiyatına bakmadan bodoslama dalarak alım yapıyor ki hızlı bir geçiş yapmak istiyor. Bu riskli bir hareket aslında ama yine de darphane altın yükseldi. İşin özünde durum bu. Ama buraya net bir şekilde güvenmek de yeni alımlar noktasında mantıklı değil. Gram altın fiyatına göre %16 yukarıda olan bir darphane altın var. Bakın yeni alım noktası olarak bakıyorum. Darphane altın gram altına denktir. Yani teorik olarak durum budur ama fiyat olarak %16 yukarıda olan bir darphane altın var. Tabi alternatif seçenekler de var. Kripto tarafında XAUT dediğimiz Tether Gold gibi seçenekler de var ki geçen hafta ondan da bahsettim. Bir sürü alternatifiniz var. Katılım bankalarında değerlendirmek gibi alternatifler var. Tercih tamamen yatırımcıya, size kalmış diyebiliriz. Bakın gümüşte de 39,5 seviyesi itibariyle dolar kapısında bir direnç alanı çizmeden yükselen akışlarını bekleyeceğimden bahsettim. Bu yükselen akışı sürdürmeye devam ediyor gümüşün ons tarafı da. Günlük periyotta sağlıklı bir gidiş yapısı her ikisinde de mevcut. Emtia'ya olan ilgi artıyor. Teknik ölçeklerde pahalılık sinyali adına indikatörlerimde sinyaller almadım. İyi fiyatlamaları da göstermeye başladı. Bakın TL kapısında da gümüş son değerlendirilebilir alanlardan. O da %15 kadar kabaca yukarıda. Aynı altın kadar bir kazanç vermiş durumda. Ve henüz yeni bir destek alanı oluşturmuş durumda da değiller. Direnç alanları da ikisinde de ciddi şekilde yukarıda. Yatırımcılarına bereketli olsun demek lazım.
İyi kazançlar elde ettiler. Arkasına yaslanıp daha fazla kazançları altında da gümüşte de yatırımcı beklemeye devam etmeli fikrindeyim. Bakın Borsa İstanbul'a geldiğimizde Borsa İstanbul dolar bazlı grafikte iyi bir yükselen akış yaşadı. Dip alan itibariyle konuşuyorum. Arkasından siyasi faktörler nedeniyle satışlar yedi. Ben borsadan çıkış yapıyorum dediğim nokta burada. 19 Mart kırılımın geldiği alan itibariyle Borsa İstanbul dolar bazında, yani 19 Mart'taki dönem itibariyle Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos 5 aylık periyotta resmen zarar halinde. BIST 100 değil de BIST 30 olarak olaya bakarsak, yani borsanın en değerli ilk 30 şirketinde durum nedir dediğimizde orada da durum aynı. Şu bölgeden çok daha aşağıda bir yapı içerisinde Borsa İstanbul'un ilk 30 şirketi ama gram altın çok daha yukarıda bir akış gösterdi. Anlattıklarımı sabırla dinleyenler, anlattıklarımı sabırla takip edenler eninde sonunda kazançlara erişme imkanı yakalıyor. Ve bu nokta gerçekten çok önemli. Bugün anlattığım her ne varsa bir sonraki videoda muhakkak ki zincir şekilde birbirine bağlayarak anlatmaya devam ediyorum ki bir trend takip ediyorum. Bu trendde yaptığım yatırımları, yapmadığım yatırımları ve kendime göre gerekçelerimi, nedenlerimi anlatıyorum. Dinleyenler bütün piyasalar adına gayet karlı bir süreç geçirmeye devam ediyor. İşin özünde Borsa İstanbul'un güncel görünümünde baktığımda ben kırmızı bulut göstergesi dolar paritesinde en son Mart dönemi itibariyle kırılacaktı. Burası kırılamayıp aşağı indi. Hala zayıflık durumları Borsa İstanbul'da dolar bazlı grafiklerde devam ediyor. En azından şu bölgede tutunmaya devam ediyor olsaydı, siyasi faktörler işin içerisine girmeseydi yatırımcılar için biraz daha karlı bir dönem gelebilirdi ama maalesef ki o siyasi faktörler borsayı fena şekilde etkiliyor ki benim tamamen borsadan uzak durma, BIST'ten özellikle bahsediyorum. Uzak durma nedenim siyasi faktörlerin buraya damga vurmasıydı ki resmen damga vurdu. Biz ABD tarafında değerlendiriyoruz ki birazdan oraya da bakacağız. ABD tarafında hisselerde ciddi şekilde kazanımlarımız oldu. 4-5 aylık periyot içerisinde Borsa İstanbul yatırımcısı kazandım zannederken biz dolar bazlı ABD tarafında çok ciddi kazanımlar elde ettik ve hala yükselmeye devam eden elimizde tuttuğumuz hisseler var. Bakınız ABD tarafında S&P'ye baktığımızda ABD'nin ilk 500 şirketinde yükselen trendin devam ettiğini görüyoruz ki benim mesela Borsa İstanbul'da çıkış yaptığım dönemler şu dönemlerdi. O dönemler itibariyle ABD borsasında ilk 500 şirkette hangisini alırsan al yatırımcısına para kazandırdı. Nacizane benim kendi değerlendirdiklerim, katıl sohbetinde anlattıklarım ekstra kazançlar verdi ki hala vermeye devam ediyor. Bakın S&P'yi biraz daha yakın gösterdiğimizde ATH dediğimiz tüm zamanların zirvesinde bir akış içerisinde bulut bölgesini korudu. En son bu bulut teması sonrasında toparlanma bekledik ki bu toparlanma geldi. Bir iğne görüldü ve yine toparlanmayı sürdürdü. Nasdaq'ta da durum aynı. ABD'nin ilk 100 şirketinde teknoloji odaklı şirketlerde ekstra satışlar görülse de bu bulut bölgesini birkaç kez temas da etse korudu. Henüz ATH seviyesine tırmanmış durumda değil. Çünkü teknoloji hisselerinde ekstra satışlar görüldü. Ama benim son verdiğim iki örnekte Google ve Apple'da iyi kazanımlar devam etti. Bakın Google'da mesela yükselen ivme günlük periyotta yatırımcısına kazandırmaya devam ediyor. Apple'da benzer şekilde yükselen ivmesine devam ediyor. Diğer birçok şirket aslında biraz geride kaldı. Teknoloji hisselerinde ve diğer hisselerde benzer görünümler aslında çok fazla yok. Teknoloji tarafında ekstra satışlar oldu ama benim takip ettiğim, YouTube katılda anlattığım hisseler bize iyi kazanımlar verdi. Endeks tarafında ben güçlü görünümün de devam ettiğini düşünüyorum. Onu da söylemek isterim. Bunun elbette kripto para tarafında da sirayetleri var. Bitcoin'de benim son takip ettiğim eşikte düşen bir kama varlığı, bu kamanın dibinden seken bir kırılım gerçekleştiren bir Bitcoin vardı. Bakınız Bitcoin'de son takip ettiğim eşiklerde bu kama varlığı ve kırılımı itibariyle 10.162 bölgesini önemsediğimi, bu bölgeyi baz aldığımı anlattım. Günlük periyotta bu kırılım gerçekleştikten sonra sağlıklı bir şekilde burayı korumaya devam ettiğini görüyoruz. Ki buradaki beklentim de şuydu, biliyorsunuz bir kırılım gelir. Bu kırılım sonrasında da hedefi 116.860 bölgeleri olur. Bitcoin bana göre bu trendini sürdürmeye devam ediyor. Elbette yatırımcılar için bu dönemde en önemli nokta altcoin'lerde neler yaptığı, altcoin'lerin yatırımcılara ne kadar kazandırdığı. Ona da elbette bakacağız ama Bitcoin'in çizgileri, eşikleri benim için burada çok net. Ciddi bir boşluk alanda olduğumuzu düşünüyorum. Bu bulut bölgesi teması sonrasında şu üst bölgede tutunma gerçekleştirseydi eğer gayet de güzel bir alan içerisine hem Bitcoin hem de altcoin'leri sokmuş olacaktı. Ben yine de mevcut durumdan şu anda memnunum. Ethereum biraz geride kaldığını düşünüyorum Ethereum'un. Çünkü son videoda da bahsettim. Ethereum Vakfı'nın Ethereum satma planlarını açıklaması da burada etken oldu. Hala bulut bölge seviyesinde olan bir Ethereum var. Çok da bir hareket göstermiş durumda değil. 4250 bölgesine yakın bir alan içerisinde hala. Yani burayı 4200'lere kadar destek olarak hala görülebilir diye düşünüyorum. Ethereum biraz geride kaldı, biraz ucuzda kaldı diyebiliriz. Aynı durum mesela XRP'de yok. XRP son ucuzluk olarak işaret ettiğim alan itibariyle 2.80 dolar bölgesi itibariyle buradan bir yükselen akışa başladı. 2.93'lere ulaştı. Artık bu bölge içerisinde 2.85 dolar seviyesini destek olarak çalışması lazım. Yukarıya doğru giden akışı göstermesi lazım. Son süreç içerisinde çok ucuz kaldı. İndikatörlere göre çok ucuz kaldı. Değerlendirilebilir nokta olarak en makul ürünün XRP olduğundan bahsetmiştim ki hani 2.75-2.80 dolayları itibariyle iyi de bir tepki aldı şu anda. Şu anda aynı ucuzluk XRP'de değil, mesela Ethereum'da var. Hani takip edenler için söylüyorum bunu. Bu işler dönemsel olarak değişiyor. Anlık olarak değişiyor. Bakın bir diğer ucuzlaşma hareketi Link'te vardı. Link 21.70 22.5 bölgesi içerisinde testlerini yaptı. O da yukarıya doğru bir hamle göstermeye başladı. Toparlanmalar altcoin'lerde devam ediyor. Solana bugün biraz daha aktif. Üst direnç alanı test ettiği bir akış gösterdi. Hani ucuzluk son süreç içerisinde Solana vermedi. Son ucuzluk bölgesi itibariyle Solana hala iyi kazanım hali içerisinde. Benim için, sıkı takip edenler için, Katıl üyeleri için Solana Ağustos ayını %30, %35 gibi bir kazanımla geçirdi ve buradaki trend kırılımıyla birlikte bir sonraki hedefi 259 dolar bölgesi olacaktır. Cardano'da durum nedir dediğimizde Cardano bakın bulutun altına sarkması itibariyle Cardano'nun burada ekstra bir ucuzluk gösterdiğinden bahsettim ki bu alanı telafi etti. Bulut bölgesi üstüne yeniden geldi. Onun da üst alanlarda olması gerekirdi diye düşünüyorum. Toparlanmalar bana göre devam ediyor. Demirbaş altcoin'lerde devam ediyor. Ondo bunlara göre geride kaldı. Bakın hala bulut bölgesinin altında. Yani beni mahcup eden bir coin aslında. Ondo istediğim hareketleri gerçekleştirmiş durumda değil. 0.8920'lerde ve 0.90 bölgesinde ucuzluk işaretleri vermişti. Yani ucuzluk işaretinin bir tık üzerinde ama yani %1, %2 gibi bir hareketi de kazanç olarak görecek durumda değilim. Ondo benim tahmin ettiğimden daha aşağıda. O yüzden beni mahcup eden coinlerden biri şu anda. Umarım bu toparlanmayı, bu bulut üstüne tırmanma hareketini Ondo'da gösterir. 0.96 bölgesi üstüne. Ben öncelikle kendi takiplerimi anlatıyorum. Onun dışında piyasanın genel görünümünü anlatıyorum. Biliyorsunuz bakın Bitcoin dominansında zayıflıkta bir bozulma yok. Bulut altındaki hareket devam ediyor. Yeni bir kırılım hedefliyor. Bu kırılımla altcoin'lere daha fazla para girişini net bir şekilde konuşabileceğiz. Ama bu kırılım henüz gelmiş durumda değil. Yine de altcoin'ler daha fazla yükselişi bekliyor. Bakın bulut bölgesini Total 3 grafiğinde de anlattım. Bitcoin ve Ethereum dışındaki altcoin'lerin total market grafiği bu. Hani bilmeyenler için bazen böyle tekrar tekrar ilkokul seviyesinde tabiri caizse özür diliyorum anlatmaya çalışıyorum. İnsanlar anlayabilsin diye. Bu bulut bölgesi temasları sonrasında ben buralardan yine toparlar demiştim. Buradan toparladı ki 1.08'i artık günlük seviyede kırmasıyla altcoin'lerin çok daha fazla, çok daha hızlı yükselebileceği bir alan içerisine girmiş olacağız. Önümüzdeki 3-4 günlük zaman dilimi biraz daha volatilitesi yüksek olması muhtemel. Yüksek kaldıraçlı işlemlerde biraz dikkatli olun. Bakın top 10 dışındaki dominansta da bir hareketlenme var. Yani altcoin'ler genel olarak daha fazla kazanımı arzuluyor. Önemli bir test eşiğinde bugün şu anda bu testi gerçekleştirdiği alan içerisinde ve buradaki kırılım ile birlikte son 4-5 ayın en iyi hareket alanı içerisine girmiş olacak. Burayı toparlayacak olursak az önce gösterdiğim grafikte gördüğünüz üzere önemli bir kırılım eşiğindeyiz ve bu kırılımın gerçekleşmeme nedeni aslında son günler içerisinde Ethereum'un biraz cılız kalması. Ethereum biraz hareketi artırırsa buradaki kırılım Ethereum ve Ethereum altyapısındaki altcoin'ler vesilesiyle gerçekleşir ve genele yayılan bir yükselişi daha fazla görme imkanları buluruz. Velhasılı ABD verileri daha fazla faiz indirimine kapı açacak bir şekilde karşımıza çıkacaktır. Benim takip ettiğim trend belli. Benim takip ettiğim coinler belli. Aldığım, değerlendirdiğim seviyeler belli ki ben bunları katıl sohbetlerinde anlık olarak paylaşma imkanı da buluyorum. Gönderi olarak paylaşıyorum sizlerle. Bu imkan denk geliyorsa bazen videolarda Hep beraber değerlendirme imkanı buluyoruz ama genel olarak herkes eğer sıkı takip ediyorsa benim portföyümle sağlıklı bir şekilde ilerliyor diye düşünüyorum. Ve elbette kendi takip ettiğiniz coinlerde de ben kazanımlar elde edebileceğinizi yine de düşünüyorum. Çünkü piyasada daha fazla yükselişleri arzulayan yapılar mevcut. Bunların dışında ilave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.